Yetiyor mu?
Çok bile abi.
Tamam, üstü kalsın. Sağ ol.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Sen sağ ol. Sağ ol. İster unut anladımı, ister bırak. Yeter ki kal gitme bu gece, olsun bir kere. Aslı! Aslı!
Burak! Burak ne yapıyorsun sen ya? Sessiz olsana.
Aslı! Aslı, sen beni bırakıp niye Volkan'la gittin?
Ya Burak yalvarırım sessiz ol.
Olmayacağım.
Hem sen eğlencene geri dönsene ya. Artık bu saate kadar kimle eğlendiysen.
Sen kıskandın beni.
Ya ben seni ne kıskanacağım ya? Şaşırdın herhalde.
Tamam. Aslı. Çok seviyorum be.
Burak bak yalvarırım gir içeri ne olursun. Bir gören olacak ya.
Tamam. İzin ver. İçeri gireyim.
Burak leş gibi kokuyorsun saçma.
Burak! Aa! Burak, Burak! Burak! Ah! Burak! Oğlum leş gibi kokuyorsun. Bu ne halin? Baban görmesin seni Burak'cığım.
Sarhoş sanırım. Ben de sese kalktım.
Yardım etsene canım bana. Ah, dur. Hadi canım. Ah, hadi. Burak! Oğlum. Of Burak. Ay yavaş oğlum. Ay dur dur. Devrilecek gibi. Ay. Ay tamam. Ay. Ay. Ay.
Tamam canım, gerisini ben hallederim, sağ ol.
Tabii efendim.
Ay ne oldu benim oğluma böyle? Ay Burak ne oldu böyle oğlum sana ya benim. Burak, uyandın mı oğlum?
Evet.
Ay Burak, dün geceki halin neydi öyle oğlum? Ayakta duramıyordun. Emel'in kızıyla zor taşıdık seni eve.
Aslı'yla mı? Hiçbir şey hatırlamıyorum anne.